Hepinize merhaba gençler, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Ark'la beraberiz arkadaşlar. Ark'ın altıncı bölümüyle beraberiz arkadaşlar. En son biliyorsunuz Peter e, parasarımızı ölmüştü, dodolarımızı kaybetmiştik. E, ve keşfe çıkmıştık, gelmiştik, yeni evimizi kurmuştuk arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hedefim arkadaşlar açıkçası on üçüncü levele kasıp karşıya gidip onları açıp daha çok level güçlenmek. İlk amacım arkadaşlar yay ve ok üretmek olacak. Size söyleyeyim ama onun, onun için de hızlıca bir yemek toplayalım arkadaşlar. E, dört yemeğim kalmış, hızlıca onlar bir şey koysun. Bugün birazcık hızlı olmam lazım. E, çünkü o bu ne lan? Ha, parası varmış. Ben korktum uzaktan görünce. Tam yirmi seviye alırız herhalde. Aldık bile. Parası vurmayalım da sıkıntı olmasın şimdi. Arkadaşlar çok deri varıyor bunlarda ya. Çok deri veriyor. Hiç et vermiyor. Deri de iyi de işte. Et de önemli. Şöyle biraz daha var mı bunlardan? Yok galiba ya. Bu ne? Oviraptor mu? Oviraptor kaç level abi? yirmi level kesemeyeceğim muhtemelen. Kaçacak. Bug'a girdi güzel. Yok, onu hiç kovalama arkadaşlar. O birazcık hızlı bir canlı, o yüzden gerek yok o tür işlere girme. Abi yer, hiçbir yerde et yok ya. Parasaur'u da öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Belki işimize yarar, tutarız belki. Parasaur zaten bir dahaki levelde var. Bir dahaki levelde var. Eğri. İlk yerlerden bir tanesi zaten Parasaur eğriydi. Arkadaşlar. Et bulamadım niye? Hiçbir yerde et yok. Bir tane buldum sadece. Onu da şeyden kestim. Bizim şey şurada mı? Aynen. Öbürküsü nerede? Öbürküsü burada. Bir tane et de koymak istemezdim ya. Allah Allah, bitirdiler mi lan? Allah Allah. Bütün şeyleri bitirmişler ha, odunları. Koyduğum bütün odunlar yanmış. Şimdi odun da topladım arkadaşlar. Burada hiç ağaç yok ya, Allah Allah. Ta nerelere gittik ağaç. Ha, dodo bulmuşken dodo da keselim aynen. seksen seviye dodo mu olur ya? Kardeş sen nesin ya? beş çiğ et verdi, güzel. Bir dakika. Yönümü unuttum ben, nereden geldim? Ben buradan geldim, ağaç için geldim. Şöyle buraya pek gidesim yok aslında. Ağaç lazım birazcık. Kilo var, tamam. Hızlıca açalım gelelim ya. Önemli değil. Tamam, bayağı bir odun aldık. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Level artmamızı görüyorsunuz. Ee, alttan az kalmış. Çok az değil ama az kalmış. Yani beş dakikaya falan level muhtemelen artırırız. Olmazsa on dakika bilmiyorum. Hızlıca şuradan bir verelim abi.
kırk beş tane odun toplamışız. yirmi, yirmi ikisine gerek yok bu arada. dokuzunu alalım, on üçünü verelim. üçünü buraya verelim. Ateş yak diyelim. Arkadaşlar diğerinde ikisini buraya verelim. on iki tane bunu verelim. Ateş yak diyelim arkadaşlar. Ee, güzel oldu aslında. Şimdi benim bir level arttırmam lazım biliyorsunuz. Görev var mıydı? Var. Bu ne? Lan kimden kaçıyorsun? Ana! Bu benim Dodom. Tatlılığa bak. Çok tatlı geldi lan. Dodo geldi. Şöyle elime alayım seni. Ay sen de mi benimsin? Tiplere bak. Aa bu da benim. Tamam tümüne durdur diyeyim de. Gitmesinler böyle. Abi siz gerçekten ölmeden buraya kadar gelebildiniz mi ya? Bir bölüm geçti. Level de almamışlar. on sekize. Abi siz seksen canla. Benim parası varım dört yüz canı vardı öldü. Allah Allah. Sen nesin abi? Karbon beş levelsin. Ee, şey yapacağım. E, level atlayacağım ve bu ne abi? Bu nasıl görev lan? Hacı Türkçe çevrilmemiş herhalde bu görev. Neyse terk etmek dedim. Ee, bir level atlamam lazım arkadaşlar. Ee, onun için de şey yapacağım ben hızlıca. Yay ve ok öğrenmem lazım arkadaşlar. O önemli. Yay ve ok zaten biliyorsunuz. Öğrenmemiz lazımdı. Ee, buralarda zaten çok öğrenilecek bir şey yok. Yay ama işte bunlar çok fazla. on yedi ve on dokuz yani. Bunları öğrenir, öğrenirsem muhtemelen kar, yani parası var önemli değil ya. Yay ve ok yapayım da ben, değil mi? Muhtemelen aynen. Yayı açtım. Ok açam. Aa ikiymiş lan. Tamam iyi. Yay ve ok açtım. yedi kaldı. Ee, işçiliği açık yay nasıl yapılıyor? Ona bakalım, hızlıca yapalım. Direkt yapamıyorum. Ne, ne lazım? Lif lazım. Lif elimize toplarız abi. Şöyle. Hı, burada var birazcık. beş lif. üç lif, üç lif. Güzel. Ee, şu anlık hayvan tutmayı arkadaşlar düşünmüyorum. Ee, birazcık e, şey yapacağım. Yani şu anlık dedim. İki bölümü muhtemelen tutmayacağım. Parasor tutacağım eğerini aldıktan sonra parasor. Orada bir tane parasor vardı bizim base'in orada. Onu tutarım. Ya da başka bir şey. Yüksek seviyeli tutmak istiyorum aslında. Tam parasorlar basit tutulması. O yüzden yüksek seviyeli istiyorum parasoru. Yani en azından canı olsun. Fiziki hasarı yani elli vursun arkadaşlar ya. elli vursun en, en kötü yani. elli vursun. Canı da altı yüz olsun yeterli. Hareket hızı da basacağım birazcık. O da önemli ve lif yetmiştir muhtemelen. Biraz daha toplayayım hatta.
Tamam. E, yayımızı yapalım arkadaşlar. E, yay da gelebilir şey olarak. Şu hediyelerden geliyor. Mızrak da gelmiş lan bana. elli hasarlı mızrak gelmiş. İyi. Ama yapmayacağım. Yayımızı yapalım. Üretim. E, ok nasıl yapılıyordu abi? Saman, çakmak taşı, lif. Şimdi bir çakmak taşı lazım. Çünkü hiç toplamadım buraya geldiğimden beri muhtemelen. Çünkü hiç gerek olmadı yani. Şöyle çakmak taşı. Aslında burayı çok kırmak istemiyorum ben. Şuraları kıracağım. Burası bizim önümüzü kapatıyor güzel. Dinozorlar saldırmayı engelliyor. Yeterlidir herhalde diye düşünüyorum. Saman da lazım. Hızlıca şöyle bir saman da alalım. Saman, saman, saman. Tamam. Güzel. Suyumuzu da içelim. Gelmişler şuna da vurarım arkadaşlar. Üçüncüsü neydi? Saman, çakmak taşı, odun muydu? Lifmiş. Güzel. Yapalım arkadaşlar birazcık böyle yapabildiğimiz kadar. Ne azaldı? Lif azaldı. Lif zaten önemli şey. O yüzden çok yapmayacağım arkadaşlar. Şu anlık kaç tane yapmışımdır? on beş tane yapmışımdır tamam. Bakayım kaç tane yapmışım. on üç tane yeter şimdilik. Hızlıca elimize alalım bununla. Elimiz mermi tutsun şöyle. Heh. İlk yay yay. Güzel. Böyle çekiyoruz, böyle fırlatıyoruz. Tamam. Arkadaşlar uzaktan artık mesela ee, gözümüzün önünde bir şey var, alamıyoruz mesela, öyle bir şeyler oluyor, alabiliyoruz artık. Yani daha iyi şekilde oldu. Level atlamamız az kaldı abi. Şu level atlayayım artık ya. dokuz yüz on beş bin doksan falan kaldı arkadaşlar. E, şunu yapmak istiyorum. Odun, lif lazım. Hızlıca biraz lif çok sıkıntı işte arkadaşlar. Orak lazım ama işte bu alınmıyor galiba. Niye böyle bir saçma bir şey ya? Bu alınıyor. Hiçbir lif de gelmedi. Biraz saçma. Arkadaşlar orak ee, galiba on beş ya da yirmi değil, tam hatırlamıyorum ama. Öyle bir şeydi o yüzden. Bir dakika, kaç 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 kaç. Şimdi mesela böyle durumlar için tabii böyle öleceğim bu arada. Koşamıyorum ki, göremiyorum. Gel. Hayır, dodolara saldırma. Dodolar benim kırmızı çizgim. Gel. Dodomu öldürürsen bak seni döverim ha. Aa, kaçıyor bildiğin. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu, kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Kaçıyor mu?
Hayırdır? Dodo'yu şeyi aldık. Adamsınız lan Dodo'lar. Sana bir level verelim. Can vereceğim tabii ki. Ölmeyin ya. Sizi ben çok seviyorum. Gelin böyle. Hatta burada durun. İzleyin tüm dedim. Gelin şöyle. Sen gel yanına, tamam. Dur tüm dedim, güzel. Ee, karnım acıkmış. Hızlıca yemeğimizi diyelim. üç tane varmış. Ben yemek koyduydum da niye yemedim? Tamam, kendim yiyeyim. Şöyle üç tane. İşte yemek arkadaşlar bitti. O yüzden ben başta yemek topladım. Ee, üç tane burada. üç tane de orada, altı tane var. Az birazcık. altı bayağı az hatta. on dakikaya altıda biter. Biter. Ee, az önce çıkanları da koyalım aynen şeyden, Dilo'dan. Ee, odunum var mıydı? sekiz tane varmış. Etim var mı? beş tane. Tamam. Sen pişir bunları. Odunum falan yok değil mi? iki sıfır diyor. Tamam. Ee, arkadaşlar şu depolama kutusu yapacaktım ben değil mi? Lif topluyordum onun için. Hatta hani bunu yapalım arkadaşlar. Daha işimize yarar. Bu önemli arkadaşlar. Haç vaneli. Şunu şuraya yerleştiriyorum. Bu sefer onu şuraya yerleştireceğim. Şu tarafa. Çünkü geçen az önce şunu da yine buraya yerleştireceğim. Ee, burada. Odun ve lif lazım yine. Abi bu odun ve liften ne çektim ben ya? Parasor var, kaç level? Evet, trackmiş. Uzaktan parasor gibi duruyor. Abi lütfen şu leveli alayım artık ya. Görev de yok ki arkadaş, görev de yapamıyoruz. Hayvan keseceğiz. Kesebildiğimiz abi maksimum Dilo. Arkadaşlar burada hayvanların normal isimleri, dinozorların normal isimleri öyle değil. Mesela Dilo'nun ismi Dilo değil. Droplara Source yani. Kısaltılmış halini söylüyorum ben. O yüzden yani sıkıntı yapmayın. Hani böyle bakıp da hani onun ismi öyle değil falan demeyin. Yani o yüzden dedim. Normal isimleri öyle kısaltmak yani daha mantıklı. Zaten çoğu insan öyle der. Şeyler de öyle diyorlar. Bilim insanları falan da kısaltarak diyor. Yani uzun demek. Yani isimlerini kim buldu onu? Neyse. E, yapabiliyorum artık. Çarpıyoruz dodolara. Yapabiliyorum. Hızlıca yapayım şeyi. Arkadaşlar e, level geliyor. Her bir şey ürettikçe. Onu da söyleyeyim. Mesela kaç geldi? dört yüz, dokuz yüz kırk üç olmuş. Şunu şuraya hatta yerleştireyim.
Tamam tamam ya, sıkıntı yok. Çok da önemli değil zaten. Hasar verdik mi? Vermedik. Çok da önemli değil. Oha, doksan dokuz canım var. Ee, e, biraz daha şey yapalım ya. Ne eksik mesela bizim burada? Sen aynen boşuna yakıt gitmesin mesela, bak bunu iyi düşündüm. Ateşi söndürelim. beş tane et geldi. Güzel. on bir etimiz var. Yeterli. Yeterlidir. Ee, şöyle hemen. Abi ben niye bir level la ya? Abi bir level atlayamıyorum ki. Level atlayabilirsem arkadaşlar şey yapacağım. Biraz hayvan keseceğim bu bölüm. Biraz daha. Bu bölüm. Aa bak şu Roda'yı kesebilirim. Şeyi. Dilo'yu kesebilirim. Ee, şeyleri fazla olduğu için arkadaşlar. Söylüyorum, leveller fazla olduğu için sıkıntı oluyor. Yani kesmesi sıkıntı oluyor. Zor oluyor. Vurdum bir tane. Bir dakika. Öldü. Kaç canı varmış merak ettim. İki vuruşa gitti. on levelmiş, güzel. Ama arkadaşlar ben ha ele basmam lazım okuma almak için. Anladım. Sonra ok israfı yapmayalım ya. Orada bir el vardı. Yani muhtemelen olmadı. Aa, Sarko orada bak. Bak yine deneyeceğim. Öldü. Şurada bir eli var solda, görüyorsunuz. Lan. Ben şu an tutuyor mu onu? Onu. Bildiğini tutuyorum lan. Nasıl bırakacağım? Elime balta alayım. Ben anlamadım ki ben o okumu tekrar nasıl alacağım ya? Neyse. Çok da önemli değil. Ama işte şu Sarko bize saldırırsa sıkıntı. Ve biz karşıya ha, aynı taktikle geçeceğiz. Sen kaç levelsin abi? on beş level. Bola, bola yapıp seni tutabilirim aslında ya. İyi olur. Aynen direkt ben tutayım derken arkadaşlar şey yapabilirim. Öldürebilirim. Çünkü level için biliyorsunuz önemli. Şurada hemen kullanalım. Neredesin?
Öyle abim. Güzel. Tutabilirdim arkadaşlar ama on beş level zaten daha iyisini tutarız. Dediğim gibi Parasaur'un iyisi daha iyidir. İyisi daha iyidir. Her şeyin daha iyisi daha iyidir ama gerek yok her şeyin iyisine ama Parasaur'un lazım. Çünkü canı fazla olması lazım. Öyle istiyorum. Onun dışında da abi niye hiçbir dinozor yok burada? Trike'a da saldırmak istemiyorum arkadaşlar şu an. Şu an gerek yok bence Trike'a saldırmaya. Gereksiz olur. Sarko'ya saldırmak hiç istemiyorum. Yani boşuna kendimizi riske atmak gerek, atmaya gerek yok. Hem okumuz yetmez hem de ok yapsak bile gerek yok. Yani ölme ihtimalimiz çok fazla. Sarko hızlı bir hayvan. Öldürsek aslında var ya. Hedefim Sarko'yu öldürmek olsun. Vazgeçtim. Buradan ona ama şu galiba öldürdü Carbon Names. Hangisi alır? Carbon Names alır gibi geldi. Çünkü onların canları fazla. Bilemedim ki. Buradan gerçi tutturamam da. Kim aldı bakalım. Sarko alır inşallah da. Bilmiyorum ya. Birazdan bakarım ben oraya. Hala birbirlerine vuruyorlar. Burada da hiçbir dinozor yok ki. Allah Allah. Niye hala böyle? Arkadaşlar bak geliyor pirana. İşte o piranalar çok tehlikeli. O yüzden sıkıntı. Neyse ya önemli değil. Onlar birbirlerine vursunlar ya. Boşver. Ben şöyle gideceğim. Ee, ya da arkadaşlar vazgeçtim, ben şey yapacağım. Etraftan odun falan filan bir şeyler toplayacağım. Hem level de geliyor biliyorsunuz. Hem de hızlıca level kasarız hem de bir şeyler edinmiş oluruz hani. Ee, ben durdurayım. Level atlayınca gidelim. Evet arkadaşlar şu an temel e, şeyleri yaptım. Yani onu on beş dakikadır, hatta şunları da koyayım. on beş dakikadır kayıtta değilim arkadaşlar. E, yüz altmış üç tane odun zaten görüyorsunuz. yüz tane e, lif, yüz kırk tane saman, doksan dört taş, altmış beş çakmak taşı, on dört tane de metal taş toplarken, çakmak taşı toplarken. E, ve hala level atlayamadık. Ne kadar kalmış? Arkadaşlar iki tane kalmış. iki tane tarpor gerekiyor ve hava ne? Bak görüyorsunuz burası full, yani bilirsiniz full ağaç çıktı, taş çıktı ve hiçbiri yok şu an. Şuralarda gidecektim de kıyamadım, hani güzel duruyor. Ve arkadaşlar ne gördüm bakın. yüz yirmi level Tayk. bin sekiz yüz canı var. Ben bunu tutsam var ya. Var ya öf. Max yüz yirmi bu arada arkadaşlar. Orta seviyede oynadığım için çok aşırı şey yok. E, ben biraz daha vurayım arkadaşlar şunlara şöyle.
doksan sekiz abi. Yani çok bir şey almak istemiyorum arkadaşlar. Üstümün dolmasını istemiyorum. Neyse koyarım ya. Saman alayım birazcık. doksan dokuz olmuştur aynen. Bir kaldı arkadaşlar sadece. Onu da hemen bir taşa vurarak bitirelim. Ve kırılmak üzere galiba. Aynen. Onaramıyoruz. Taşımız da yok. Neyse onaralım şimdi hemen. Taş ve neydi? Taş ve odun lazım. Ve karnımız da aç arkadaşlar. İşte karnımızı da doyuralım. Tamam arkadaşlar. Hızlıca şunu da onaralım. Level atladık sonunda artık. Oh be. Şunu onaralım. Levelimizi de verelim arkadaşlar. onuncu levele geçiş arkadaşlar. onuncu levelde ne alabiliriz? Fiziksel hasar hiç vermediğim için fiziksel hasar vereceğim arkadaşlar. Hiç vermedim şu ana kadar. O yüzden fiziksel, fiziksel hasar verdim. Ee, normalde vermeyecektim ama hiç vermediğim için bir kere vereyim dedim. Arkadaşlar aslında ben bu bölüm buraya da gitmeyi planlıyordum şeye. Ee, ka-, a-, a-, ağaçlı kayalı adaya diyeyim daha doğrusu. Ama arkadaşlar gide-, e, gitmeyeceğim. Bir dahaki bölüm gideceğim. Bu bölüm full kasıldık arkadaşlar. Yani iki level falan geliştik bu bölüm. Bir iki level. Ee, daha fazla Ark videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.